Kişi Cenab-ı Hak ile olan konuşmasında Kur'an'da ayet ayet bu örnekleri okurken ‘’Ya Rabbi böyle bir durumla beni karşı karşıya getirme’’. Getirmediği her gün bundan ötürü şükrederek, getirecek olursan da ‘’bana sabrımı şimdiden senden istiyorum’’. Yani düşünün yaşamadığınız, henüz yaşamadığınız bir olay öncesinde o olay için şimdiden Cenab-ı Hak'tan sabır duası yapıyorsunuz. Bu akleden insanın işi. Başka insana Cenab-ı Hak bunu nasip etmez. Akleden insan bu düzeyde tedbirli olur. Bu düzeyde önden tedbirli olur. Ve inanın bu düzeyde önden tedbirli ve hazırlıklı olanlar muhtemelen zaten böyle bir şey yaşamazlar, yaşatılmazlar. Çünkü bunu önden göze almış. Asıl göze alamayacak türde olan kimselerin e, bu tür sıkıntılarla karşı karşıya gelmesi ve bu zafiyetlerinin dışa vurması. اَمْ حَسِبَ الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ Kalplerinde hastalık bulunanlar. اَنْ لَنْ يُخْرِجَ اللّٰهُ أَضْغَانَهُمْ Allah onların sıkıntılarını ortaya çıkarmayacak mı sanıyorlar? Bizim sıkıntımız varsa asıl bir, bir zaman sonra yeni bir hayatın yeni bir sahnesinde sınav olarak karşımıza çıkacağını bilmemiz ve yakın bir tehdit olarak algılamamız gerekir. Yoksa önden biz bunları ayıklarsak Cenab-ı Hakk'a teslimiyetimizi, Ya Rabbi böyle bir şey başıma getirirsen bile inşallah sabredeceğim, sen bana sabrımı şimdiden senden diliyorum. Getirme ama sana sığınırım, getirmemeni dilerim. Getirmediğin her gün bundan ötürü sana hamd ederim ama getirecek olursan da ben sana karşı sabırsız davranıp isyan edecek bir duruma koma beni hiç, seninle karşı karşıya gelmeyi, sana asi olmayı göze alamam. Bunu hiçbir zaman istediği, isteyemem.